İşçiye, memura, emekçiye sol söylemle emekçilere %50 zam en azından.
Memurlarımıza, emeklilerimize en fazla imkanı verebilmek için her türlü araştırmayı yapmıştır. Bu araştırmaların sonucunda şimdi sizlere yeni hükümetimizin ilk icraatı olarak en sevindirici müjdeyi veriyorum. Memur katsayısını Bakanlar Kurulumuz %50 olarak karara bağlamıştır.
Bitmedi. Efendim hastayım, doktora gideceğim ama param yok. Doktora gitsem bile ilaç alacak param yok diyenlere efendim nüfus cüzdanınız sağlık sigortası yerine geçecek diyoruz. Doğumdan ölüme kadar bütün vatandaşlara sağlık sigortası vaat ediyoruz. Nüfus cüzdanları aynı zamanda sağlık karnesi yerine geçecektir. Bu taahhüdümüzdür. Bu tabii kişilerin bedensel yapısı ile ilgili, sağlığı ile ilgili. Manevi kişiliği de kişiler için son derece önemlidir. Bunun en önemli geliştirme yolu da eğitimdir. Eğitimin önündeki tüm engelleri kaldıracağız. Üniversite öğrencilerinden alınan harçları kaldıracağız. Bu da taahhüdümüzdür. Burada birleştirdiğimizde bize şunu sorarlar. Soruyorlardı zaten. İyi de kaynak nerede? Para nereden bulacaksınız? Hatırlayacaksınız bu soruyu en amansız biçimde bize 96'da da sormuşlardı. Misalen Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz Bey, eski başbakanlarımızdan, kollarını açıp adeta haykırıyordu. İyi de bu parayı nereden bulacaksınız diyordu. O parayı bulduk. Hem de içeriden bir kuruşluk borç almadan bulduk. IMF'nin, Dünya Bankası'nın kapısını çalmadan bulduk. Vergi mükelleflerimize bir kuruşluk ilave vergi salmadan bulduk.
Yeni hükümetimiz, hükümet programında da belirttiğimiz gibi memurumuza, işçimize, köylümüze, esnafımıza, düşkünlerimize ve iş adamlarımıza, ihracatçılarımıza sahip olmak üzere, bunların her türlü ihtiyacını karşılamak üzere, bunlara hizmet etmek üzere candan bu konuları ele almayı taahhüt etmiş idi. Çok şükür hükümetimiz bu taahhüdünü yerine getirmiştir ve %30 zam öngörüldüğü halde bunu %50'ye çıkartmıştır.
Ne yaptık? Kısacası sömürü havuzuna akan muslukları birazcık kısıp fakir fukaranın mutfağına çevirdik. Şu anki imkanlar ondan az değildir. Ha, bizim yolumuzu kestiler. 22 bankanın içi boşaltıldı.
Bu millete faturası tam 50 milyar dolar olduğunun. Yani bizden sonraki icraatın kısa süredeki milletimize yüklemiş olduğu bu fakir fukara millete yüklediği fatura 50 milyar dolar. Sonrası da var onun. Mütakip dönemlerde de tam 382 milyarlık yük yüklendi bu millete. Havuz sistemiyle bizim o işçiye, memura, emekliye aktardığımız para ise 25 milyar dolardı. Ha, şu anki bakıyoruz. Şu an sömürü muslukları daha gür biçimde bir belirli kesimin havuzuna akıyor. Mesela Akif der ki, İstiklal Marşı yazarımız, benim hayal ile yoktur alışverişim, ne söylemişsem görüp de söylemişim diyor. Benim her söylediğim bir söz bir kaynağa dayanıyor. Mesela Forbes dergisi araştırma yapmış. Dolar milyarderlerinin sayısını araştırıyor.
Bir yılda 10 kişi artmış bizde. Veya 11.
Düşün, 2009 yılında Türkiye'deki dolar milyarderinin sayısı 13'müş. 2011 yılının başında, yani bir yıllık aradan sonra 39'a çıkmış bu. Tamam mı? 39'a çıkıyor. Demek ki aşağı yukarı 70 küsür milyon insan belirli aile için çalışıyor. Başka bir gazetede de haber olarak şüphesiz yani bir sömürü sistemi var.
Bölüşümde problem var yani.
Geçen sene milyoner sayımız da 4000 artmış. Böylece milyoner sayımız 34 bine çıkmış. Bakın. Şu halde Türkiye netice itibariyle 70 küsür milyon insanımız birkaç bin, bilemedik 50-60 yahut 100 bin aile için çalışıyor. Hani diyorlar işte Türkiye'nin milli geliri şu kadar katlandı, bu kadar katlandı falan. İyi de bu garibanların efendim işçinin, memurun mutfağına hiç girdiği yok bu gelirin. Ha, yaptığım şey, yapacağımız şey tıpkı 1996'da olduğu gibi sömürü havuzuna akan muslukları fakir fukaranın mutfağına çevirmekten ibarettir. Bu kadar basit bu.
Efendim süreyi